Evlat neredesin? Sabah erkenden geliyoruz dedin. Akşam oldu.
Trafiğe takıldı gitti yer. Geliyoruz.
Polise gitmiyor muyuz? Baş ya, ne yapıyorsun?
İn!
Ne in değil, sürekli emir vermenden bıktım.
İn! 2 saat sonra seni buradan alacağım hadi.
Ne yapacağım ben burada, eve götür bari.
Sabahtan beri aç değil misin? Gözleme yersin. Hadi.
Ferhat ne diyeceğim? Aslı hastaneye dönmeli. Abi kartını iyi oynadık. Ne kaçacağı ne de bir şey söyleyeceği var. Yani o iş kapandı, tamamen kontrol altında. Normal düzenimize dönmemiz gerekir diyorum. Ne basın, ne abisi, ne de herhangi bir kimsenin şüphelenmemesi için, anlıyorsun değil mi? Hastaneye mi gitmek istiyor? Bırak gitsin. Arkadaşlarına mı gidecek? Gitsin, alışverişe mi çıkacak? Çıksın. Umarım böyle bir şeye mecbur kalmam.
Kalırsan da sıkıntı yapma, tamam mı? Bak ben gönül koymam ha. Harbi gönül koymam. Gerekeni yap yani. Ne diyorsun? Şimdiden helalleşelim mi? Hı? Yarın öbür gün ne olacağı belli değil çünkü. Allah bilir. Benden sana helal.
Ferhat neredesin sen?
Mesajımı almadın mı?
Ne mesajı?
Neredesin sen?
Şirketteyim.
Bekle. Bekle, helalleşmeye geliyorum. Yavaş!
Ne yapıyorsun sen?
Sana demiştim dayı. O gün geldiğinde helalleşeceğiz diye.
İndir şu silahı, delirdin mi Ferhat?
Doktorum ve benim katlime ferman çıkarmışsın. Ama gönderdiğin adamlar tırt çıktı.
Sadece ikinizin değil, hepimizin. Fermanı çıkaran Şahin. O silahı bana şimdi niye doğrultuyorsun hiçbir fikrim yok ama eminim bu da Şahin itinin tezgahıdır. Şimdi indir o silahı da gel şunu seyret.
Nasıl Namık? Nefis manzara değil mi? Sana da böyle bir yer yakışır.
Kim bu?
Bunu beğendin mi?
İzle.
Ama güzel olmuş değil mi? Ölüm tarihine dikkat ettin mi? 20 Ağustos. Yani bugünden itibaren 9 ayın var. Peki bu 9 ay içinde ne olacak? Ailenden 9 kişi her ay birinin acısını tadacaksın. Sıra sana geldiğinde zaten ölmüş olacaksın.
Anladın mı şimdi? Bu adam bizim ailemizi, bize yakın duran herkesi öldürmeyi kafasına koymuş. Ben önlemimi aldım, Cüneyt'le konuştum. Evin içi dışı adam olacak.
O bana saldıran adam telefondaydı. Telefonu alıp dinlediğimde Namık ikisini de gebertin diyordu.
Ne kadar zeki olduğunu unutmuşum. Aslı'yı öldürecek, suçu bana atacak. Sen de işini kaybetmiş bir adam olarak gelip beni öldüreceksin sorgusuz sualsiz. Aslı nerede şimdi?